Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrardan. Dün akşamki kupa zaferinden sonra bugün sakin bir kafayla Trabzonspor'u bir değerlendirelim dedik. Değerlendirirken Trabzon'un sezon başından beri ne yaptığı, TFF'nin ne yaptığı, MHK'nin ne yaptığı, siyasetin ne yaptığı, bunların hepsini değerlendirmek için tabii ki tecrübeli bir abimizle beraber bunu değerlendirmek istedik. Yaşar abimiz gerek Trabzonspor'u, Trabzon amatörünü ve Türkiye liglerini uzun süredir çok yakından takip ediyor ve bu konuda gerçekten çok ciddi bir tecrübe sahibi. Şimdi Yaşar abinin Trabzonspor'u genel anlamda bir değerlendirmesini istiyorum. Yaşar abi, Trabzonspor'u bir değerlendirebilirsen.
Trabzonspor <clears throat> sezona iyi başladı. Yani şöyle genç çocuklarla tabi, genç teknik adamlarla beraber hani şampiyonlukta önce altyapı dediler. Şampiyonluktan herhangi bir yani iddiamız yoktu ama tabi zaman ilerledikçe takım iyi gittikçe şampiyonlukta iddiamız oldu ama biz <laughs> şimdi yani bazı şeyleri de açık konuşmak gerek. Ne kadar şampiyonluğu oynasak önümüze bir şeyler illaki bir yerden bir şey çıkıyor. Bu seneki şampiyonluğumuz Fener yok. <laughs> Beşiktaş yok. Galatasaray yok. Başakşehir'i çıkardılar. Bakıyorum şimdi Başakşehir şimdi kimdir, nedir? Nereden çıktı diyeceksiniz. Başakşehir'in seyircisi mi var? Desene bana ki bunun 10 tane seyircisi var. Var mı? Yok.
Evet.
Geliri nereden? Yayın geliri başka bir şey var mı? Yok.
Çok ciddi sponsorları varmış.
Çok ciddi tabii, çok ciddi sponsoru olur. Yayın geliri olmayan <coughs> doğru dürüst yok. Seyircisi yok. Bilmem ne.
Forma satışı yok, şu yok.
Forma satışı yok, o su yok, bu su yok. Trabzonspor'un, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın bu kadar seyircisi var. Bu kadar yayın geliri var. Bu kadar ne bileyim sponsorları var, bilmem gelirleri var da. Bunun şimdi kadroları bir yan yana getirip dört büyük kulübün kadrolarına bakalım. Trabzonspor kulübüne bakarsan o zaman dersin ki yani bu birincilik takımı. Mesela hepsinin yanına bakarsan birincilik takımı dersin.
Evet.
Bakarsın Başakşehir belki yaşlı dahi olsa ama dünyada üst düzey takımlarda futbol oynamış kişiler.
Evet.
Biri çıkay biri girdiği zaman desin ki adam kimdir? Robinho dediğin adam düne kadar Real Madrid'in dünya yıldızıydı. Şimdi nerede?
Başakşehir'de.
Başakşehir'in 18 kişilik neyse 22 kişilik kadrosunda yedeklerinde.
Yedeklerinde, ha, evet.
Bir tanesini çıkarıp onu koyarsa demek ki bu takım işte onu bilemem yani.
Peki hakemlerin bu yıl yapmış olduğu manipülasyonlara ne dersin?
Ya hakemleri <laughs> şimdi yani hakemleri ne diyeceğim? Hakemler her zaman devamlı her zaman aynı şeyi yapıyorlar. Ben hakemlerin birisi gelsin bana desin ki şu maçı dürüst işte bir maç sana diyeyim en dürüstlerin işte şu final.
O da yine de ciddi anlamda.
<laughs> Yani yine de orada da çok şey etti de en başka daha ben hiçbir <clears throat> maçta yani bu kadar şey.
Peki Trabzonspor'un son 6 haftaya kadar lider olduğu bir ligde son 6 hafta bu kadar düşmesini neye bağlıyorsun?
Evet. Vallahi onu gidip soracaksın işte o Futbol Federasyonu'na, hakemlerin, hakem MHK başkanına, işte onlara soracaksın. Yani bu Trabzonspor'a nasıl bu vurulur? Bu hançer nereden vurulur? Ne yapsınlar daha? Yani şimdi çocuklar tamam, genç çocuklar, iyi çocuklar, şöyle böyle diyoruz ama ne yapacaklar? Adamlar nasıl gidecekler? Bir yerden bir sıçrama yaptığı zaman birisi çıkar karşısına.
Peki başkanın tutumunu nasıl buluyorsun abi?
Başkan şöyle, başkan iyi yani tam bu Trabzonspor'a yakışır bir başkan bana sorarsa. Yaptıkları şey de yani bayağı da güzel.
Peki peki 3 teknik adam değişikliği
Bayağı da iyi. Yani teknik adam değiştiler. Şimdi şöyle yani Ünal, yani Ünal'ı tanıyan tanır. Ünal çok dürüst. Yani tam bir Anadolu delikanlısı. Şimdi Ünal herhangi kimseye de şey, Ünal ne ağzından ne kelime çıkarsa o bitti. Onu daha şey etmez. Onu daha kimse durduramaz. Hüseyin zaten o da bizim evladımız diyor. Hüseyin de zaten bizim evladımız. Gel dediğinden gelir. Yani şu anda da gene gelir. Hangisini desen gene gelir. Ama yani şöyle
teknik adamlık olarak yetersiz mi?
ya yetersiz abi. İlla ki yetersiz ama yeterli olsun. Kulübü getirsinler şu Trabzonspor'un başına. Bu adam 5 maç sonra kaçar gider. Şu ortamı görsün kaçar gider. Der ki burada futbol sahada değil, burada futbol masada oynanıyor. Ben masa oyuncusu çizde değilim. Çeker gider. Ne olur burada futbol yok ki, ne futbolu?
Araya giriyorum. Son dakika haberi. KAS Trabzonspor'un itirazını reddetti. Şampiyonlar Ligi'ne Beşiktaş gidecek.
He, he, tamam işte.
Bilginiz olsun.
Beşiktaş gidecek.
Bitti olsun.
Evet arkadaşlar, canlı yayında bunu da öğrenmiş olduk. Bu konu hakkında ne dersin abi?
Ya şimdi sen Türkiye'de kendi memleketinde doğranıyorsun da Avrupa sana normal. <laughs> Onlar normal.
<laughs> O da çok güzelmiş ya.
Şimdi sen kendi memleketinde, kendi bayrağının altında sana hançerli Avrupalı sana o zaten onlar normal.
Normal.
Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Türkiye dünyada seven bir insan ama Trabzon'u da Türkiye'de seven bir insan yok.
Peki abi böyle biraz üstü kapalı diyeyim sana.
Trabzon'dan başka seven bir insan yok.
Yani siyasetin ciddi anlamda müdahale ettiğini düşünüyor musun futbola?
Bana sorarsan var.
Bana sorarsan var.
Bunu ciddi anlamda hissediyoruz diyorsun yani.
Var.
Peki 2020-21 sezonu için ne düşünüyorsun?
Vallahi aynı sezon. Ben yani daha bitti. Ben şimdi önceden hafta sonu zor beklerdim. Gelsin de Trabzonspor'un maçı seyredelim diye. Ben oldu kaç 5-6 senedir daha maç falan hiçbir şey de seyrettim yok. Akşamki kupa maçını inanır mısın samimi olarak söylüyorum. Kafadan 15 dakika seyrettim. Ondan sonra yok, bir de son 10 dakika seyrettim.
Diyorsun ki bu TFF, MHK burada olduğu sürece, federasyon başkanı olduğu sürece
Daha yok. Bitti. Yok, yok. Yok. Yok, yok. Dürüst, adil yönetim, dürüst kişi gelsin tamam, biz öyle bir Trabzonspor vardı ki bizde. Biz yani ne bileyim son sıralarda da olduk, orta sıralarda ama her şey yani takım zevk veriydi, ediydi, futboluydu. Ya Trabzonspor yoktu da Bursa çıkaydı. Bursa yoktu da atıyorum Adana Demir çıkıyordu. Yani bir takımı diyordum bak helal olsun onlara. Bak şöyle de böyle Samsun çıkıyordu misal.
zevk alıyorduk diyorsun yani.
Ama zevk alıyorduk ya.
Evet. 2011'den sonra özellikle bayağı
Ya ondan sonra bayağı Şenol Güneş'in bir lafı vardır bak Ümit. Ne dediydi Şenol Güneş? Eskiden dedi futbolu dedi fakirler oynar, zenginler seyrederdi. Şimdi o iş bitti. Şimdi zenginler oynar, fakirler seyrediyor. Zaten adamın cebinde 25 kuruşu yok, maça gidecek.
evet.
Nereye gidecek? Adamın önünü kesiyorsunuz ya. Bir de kalkmışsın futbolu hançer vuruyorsunuz. Yazık günah değil mi?
Evet.
O çocuklara yazık günah değil mi?
Yani futbolu bitirdiler diyorsun Türkiye'de.
O zaman tamam, o zaman kapatın deyin kardeşim. Bu böyle olmaz. Siz amatörce devam edin. Bizi açın amatörün önünde bari amatörler gidelim maçlarını seyredelim. Biraz Trabzonspor'u kapat. Yani Trabzon'u değil, bırakın futbolu. Ayıptır ya, bu kadar da olmaz yani.
Peki sen olsan nasıl bir yönetim sergilersin? En azından bu yıl için diyelim. Çünkü sonuçta bunlar var. Trabzonspor'da kapatılacak hali yok. Bir şekilde devam edecek.
Ya nasıl mı o, neye nasıl yapacaksın? An tuttular kümeye düşme yok. Tuttular futbolu oynattılar.